Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakalım mı aklınızdaki kişiyle aranızdaki üçüncü kişi engeli ortadan kalkacak mı? Bu sorunlar bitecek mi? İletişiminiz güçlenip sevginiz bu engelleri aşacak mı? Bu bir kolektif açılımdır. Zamanlı zamansız herkese niyetlidir. Bakalım kartlar bize neler söyleyecek. Lütfen içinizden güzel bir dilek tutmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi biraz endişe, kaygı <clears throat> olabilir aranızda. Emeklerinizin boşa gideceğini düşünebilirsiniz. <clears throat> Ara ara kırgınlıklar görüyorum. Ama bakın iletişimler güçlenecek. Yeni kıvılcımlar, yeni başlangıçlar aranızda olacak. Karşılıklı konuşmanız, bazı şeyleri muhakeme etmeniz gerekli. Bazı kararlar alıp uygulayacaksınız. Çünkü zaten birbirinizi tanıyorsunuz, seviyorsunuz. Sihirli değnek değmiş gibi olumlu bir gelişme olacak. Beklediğinize değecek çünkü iki taraf da birbirini düşünüyor. Meşalemiz yanmış. Şanslı bir döneme gireceksiniz diyebilirim. Aklınızdaki düşüncelerinizi harekete geçireceksiniz. Çünkü uzun süreli aile, yuva, evlilik, ciddi beraberlik kartı açıldı. Üçüncü kişi engeli kalkacak. Bakın güzel haberler var diyor. Ayrılık yok. İletişimsizler 9-10 güne kadar iletişim olur aranızda. Sorunlar çözülecek. Çünkü sevgi, aşk ve kadersel bağ görüyorum aranızda ve bu üçüncü kişi engeli kalkacak diyebilirim. Karşılıklı konuşarak belli bir zaman ya da mücadeleyi beraber karşılayarak, göğüsleyerek bunun üstesinden geleceğinizi söyleyebilirim. Aşkla kalın, hoşça kalın. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda Ayşegül ben. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.